Abi biz e, bu arkadaki arkadaki yarı sağlam görünen binanın en alt katındaki esnaflardan biriyiz. Bu binanın yıkımına yaklaşık bir hafta on gün önce başladılar. Arkada yıkılmış olan binanın yıkımına. E, dün geldiler, dediler ki işte bina tek duvar. Şimdi yıkılan bina önceden yapılmış, bizim bina sonradan yapılmış. Müteahhit de araya bir duvar daha örmemiş, yapıştırma yapmış diğer binayı, bizim binayı. İşte binanız tek duvar, hani bu yıkım esnasında hani vatandaş vesaire zarar görmesin diye binayı boşalttırdılar. Dün boşalttırdılar. Bize de haber verdiler yarın dükkanınızı açmayın diye, ne olur ne olmaz diye. Biz de eyvallah dedik, dükkanımızı kapattık. Bugün haber geldi, dükkanın duvarı çökmüş, işte kasa, dolap vesaire hepsi zarar görmüş. Geldik dükkanın başına. Hani binanın yıkımı, mühendisi vesairesi başında duran yetkili kişisi kimse, hani nasıl bir denetim altında yapılıyorsa bu işler Avcılar'da. Şu anda görüyorsunuz, esnaf olarak biz mağduruz, vatandaş olarak bu millet nereye gitti, şu an nerede kalıyor ben bilmiyorum. Kimi eşinde dostunda kalıyor, kimi otelde kalıyor ama burada oturan apartman sakini de mağdur, vatandaş da mağdur, esnaf da mağdur. Şimdi dükkanı çıkarsam nereye gitsem başka dükkan yok. Zaten her yer yıkılıyor. Yerinde dönüşüm oluyor. Kentsel dönüşüm olmuyor. Yani şu an Avcılar elli sene sonra aynı sıkıntıları bir daha yaşayacak. Niye? Çünkü planlı bir şey olmuyor. Aynı şu gördüğüm bina yıkılıyor, yerine gene aynısı yapılıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Lan Merve, Allah seni bildiği gibi yapsın. Numara eski telefon, telefonlar ben bitti ya. Bu
Ne var canım ya, zamanında yapmadık yani.
Öz yerdesiniz.
Ya biri gelsin, ben alırım. Polis hemen burada gelir.
Yumurtaları çek. En pahalı şey.
Buyur. Duvar için geldim. Nihat abim gönderdi. Duvar için geldim de daha şu an sizlik bir şey yok. Siz eğer metraj falan çıkaracağım diyorsanız şuradan girin içeriye ölçün.
Alamaz ki oradan da. Niye? Şeyler var ya.
Aa.